Arkadaşlar, bugün Redbal'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kusura bakmayın, hastaydım, onun için video çekemedim. Hemen başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hop gidip şimdi altını alalım. Fake attım arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Bütün yıldızları toplayacağım. Hayata tutundum. Neyse. Hemen geçelim. Ben bunlarla uğraşmayacağım ya. Ben bir altınları alacağım arkadaşlar. Lanet olası lazerler. Yine aa, o nasıl oldu o ya? Tam umutlanmıştım. Hadi bu sefer geçeceğim. Ya orada zıplıyorum ya. Takılıp takılıp duruyorum. Neyse. Hayır ya, uçtum ya, uçtum. Neyse, hızlıca geçelim. Hemen geçelim arkadaşlar. Uf. Uf, yine geçemedim. Çok sinir bozucu bir yer. Hemen şey yapalım arkadaşlar. Hemen kaçalım. Yes be, geçti. O da orada mal gibi patlıyor. Karma karışık bir yer ya. Arkadaşlar, yorumlara bir şeyler yazdığınızda yorumlarınıza kalp atıyorum. Yani yorum yazarsanız sevinirim. Bir de beni etiketleyip e, yorum atarsanız ve e, yorum bana hızlı geliyor. Yoksa sizi göremiyorum, sonra cevap verebiliyorum. Nasıl ya? Ya. Neyse. Sen de patla. Hemen şu altınları alalım, sonra buraya geçelim arkadaşlar. Buradayım. Hemen koşalım ya. Ya al ya, al işte ya. Bu ne ya? Bir makinayı ters çeviriyoruz. Bir makinayı düz çeviriyoruz. Neyse. İttirsin beni. Yes, hadi. Hadi bismillah.
Allah. Düşeceğim diye öyle korktum ki. Yes be, geçti. Hiç inanmamıştım geçebileceğime. Şu altını alayım. Hayır. Ya nasıl ezdi ya. Neyse hemen başlayalım bir daha. Arkadaşlar beni elli abone, abone hızlıca yapmaya çalışın. elli abone olunca canlı yayınlar açacağım. elli abone olunca canlı yayın açabiliyorum bir tek. Üf, düştüm neyse. Hemen başlayalım. Ya neyse. Hemen başlayalım. Ben hiç altınla uğraşmayacağım ya. Allah. Hadi götür beni. Adam gitti aşağı uçtu beni yakalayacağım diye. Allah. Ters dön, ters dön, ters dön, ters dön. İyi. Hayır ya. Bu çok zor. Dön tersine kardeşim. Heh işte. Hayır ya. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bir daha yapacağım arkadaşlar. Heh. Bu sefer birazcık hızlı dönsün sonra atlayacağım. Hayır ya. Dön geri. Dön. Yes. Öleceğim diye çok korktum. Geçtim. Bay bay. <laughs> Bu kaçıncı bölüm? kırk bir. Oo. Allah. Neyse. Elektrik çarptırttı ya. Sinir oluyorum ben buraya. Şimdi karşıma şey çıkacak bunlardan. Kareler midir nedir? Arka planda bir değişik yapmışlar. Şimdi ben bunu ittireceğim. Patla sen. O da gitsin. Şimdi o oradaki tuşa basacak arkadaşlar bu. Beni ittirecek. Allah.
kırk iki. Al işte reklam verdi. Arkadaşlar bu son bölüm olacak. Bir de reklam değildi. Konforlu. <laughs> Kusura bakmayın. Ol. Senin ben. Bunlar kırılmalı galiba. Hayır. Hayır. Git ya git. Neyse. O son bölüm olacak arkadaşlar. Hatta ne son bölümü, kırk beşe gideyim ya. Ya Allah. Ya o, o durunca kırılmıyor da niye ben bas o, niye ben basınca kırılıyor? Neyse arkadaşlar, diğer videoda devam ederiz. Bay bay.